Çek! Baba baba. Nerede abi, ne çektin lan?
Bu nereden geldi böyle? Nerenin balığı?
Gel ama
Çek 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 çek. Gidiyor çek. Gidiyor komple çek. Komple çek. Çek. Kafayı da kendine çek. Çek. Baba ne balığı?
yüz kilo yüz.
Sen biz de atıyoruz. Ne işler altında?
Tam iki metre abi.
Abi nasıl balık?
Oo, sen ne diyorsun ya? Balık bu işte de.
Büyük mü abi?
Sen ne?
Yok Erdoğan'ı kaldırabilir misin?
Oğlum dört kişi kaldırdı.
Yok baba yok yok. Bu sezonun en büyük balığını şu an getirdik. Balık iki metre boyunda, yüz sekiz kilo. Yayın balığı. Kılçıksız balıktır. Lezzetlidir, lopettir. Çoluk çocuk rahatlıkla yiyebilir. Ve şu anda yaz sezonunda en fazla tercih edilen balıklardan bir tanesidir. Bu da o balıklardan bir tanesi ve en büyüğü. Bu balık Amasya'dan geldi. Amasya'da sabah saatlerinde e, ufak kayıkçılardan bir tanesi çıkıyor ve bu balığı görüyor ve yakalıyor. Bu balık da buraya geldi. Şu an satışta. E, bugün vatandaşın ilgisini çeksin diye serdik buraya tezgah. Ve bir saat sonra da keseceğiz. Kilosu, kilo fiyatı da sadece yetmiş lira. Halk bu, bu balıktan yesin. on numara bir balık.
Balık.
Çok güzel. Bunun eti peynir gibidir.
Büyüklüğü sizce ne kadar bunun, kaç metre?
iki metre var.
iki metre var yani.
Daha önce görmüş müydünüz bu büyüklükte?
Görmedim. Ben göl kenarında oturuyorum ama böyle balık görmedim.
Yediniz mi yayın? Nasıl oluyor eti?
Çok güzel. Bembeyazdır bunun eti. Peynir gibidir.
Süper maşallah, subhanallah.
Ne kadar uzunluğu sizce?
Bir buçuk metreden fazladır. İki metreye yakın vardır.
Tam iki metre geldi.
İki metre, iki metre.
Daha önce görmüş müydünüz bu kadar büyük?
Yok, ilk defa görüyorum.
Yediniz mi yayının etini hiç, nasıl?
Yok, yemedim.
Gördükten sonra merak ettiniz mi? Yer misiniz?
Yani çok meraklı ama işte bakalım inşallah tadına bakarız.
Büyük tabii ki. Dikkat çekiyor. Güzel bir balık. Yani saathaneye böyle bir balık yakışır zaten.
<laughs> Ne kadar sizce uzunluğu? Bir tahmini abi.
Tahmini var, üç metre var herhalde. Yok mudur?
Bir metre
Daha önce yediniz mi siz yayın balığı?
bir seksen falan ancak.
Yedim ya.
Nasıl eti yayının?
Çok güzel, lezzetli. Tavsiye ederim yani.
Bu da bu balığın kesilmiş halidir arkadaşlar. Kılçıksız, lopet, çoluk çocuğun rahatlıkla yiyebileceği balıktır. Kilosu da yetmiş liradır. Bugün halka bedava satıyoruz. yetmiş lira.
Yok böyle bir şey.